Ayvanın sağlığa olan 5 faydası. Ayva çok uzun çağlardan beri bilinen bir meyvedir. Meyvesi reçel, marmelat ve meyve suyu olarak tüketilir. Yaprakları ise boya ve kozmetik sanayinde değerlendirilir. Tıp sektöründe ise ilaç yapımında kullanılır. Roma uygarlığında parfümden bala kadar her şey için ayva ağacının meyvesi ve çiçekleri kullanılmaktaydı. Ayrıca romantik ilişkilerde bağlılığın işareti olarak verilir. Aşk sembolü sayılırdı. 4000 yıldan fazla Akdeniz ve Asya ülkelerinde yetiştirildiği bilinmektedir. Genellikle soğuk iklimlerde yetişen ayva, sarı renkli güzel görünümlü ve hoş kokulu bir meyve çeşididir. Hem tok tutan hem de insan sağlığına çekirdeğinden yaprağına kadar müthiş etkileri olan ayvanın işte 5 harika faydası. 1. Soğuk algınlığından korur. Kış aylarının gelmesiyle meydana çıkan ayva, günlük C vitamini ihtiyacının 1/4'ünü tek başına karşılayabilecek besin değerine sahiptir. Bu sayede ayva, soğuk kış aylarında tüketildiği takdirde gribal enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. C vitamini bakır, demir, potasyum ve magnezyum içeriği sayesinde bağışıklığı güçlendirerek vücuttaki inflamasyonu azaltır ve olası viral saldırılara karşı kişiye direnç kazandırır. 2. Ayva glisemik indeksi düşük bir meyvedir. Dolayısıyla kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltmez. Diyabeti olan kişilerde ve diyet uygulamalarında ayvayı rahatlıkla tercih etmek sağlıklı ve doğru bir tercihtir. Çünkü bu meyve içerdiği lif oranı sayesinde tokluk süresini uzatarak zayıflamanıza yardımcı olur. Diyette tatlı alternatifi arayanlar için ayva haşlanıp ya da buharda pişirilerek tüketilebilir. Uzmanların önerisi ayvanın günlük meyve olarak ya da ara öğünlere eklenerek tüketilmesidir. 3. Kansızlığa iyi gelir. Ayvadaki yüksek demir içeriği sayesinde kan hücrelerinin üretimi artar. Anemi problemi yaşayan kişilerde ayva tüketmek demir eksikliğini gidermek için birebirdir. Uzmanlar her gün bir adet ayvanın yenmesi yönünde açıklamalarda bulunur fakat aşırıya kaçılmamasının önemli olduğunu da vurgularlar. 4. Cildin daha genç görünmesini sağlar. Kırmızı kan hücrelerinin üretimi için gerekli olan demir, bakır ve çinko mineralleri ayvada yüksek oranda bulunur. Ayva tüketimi kırmızı kan hücrelerinin üretimini artırarak dolaşımla taşınan oksijen miktarını çoğaltır. Böylece hücre dokularına daha çok oksijen gitmesine yardımcı olarak daha genç ve daha sıkı bir cilde sahip olunmasını sağlar. 5. Sindirimi kolaylaştırır. Bağırsak hareketlerini canlandıran ayva sindirim sistemini düzene sokar. İçeriğinde yer alan fenolik bileşenler sayesinde vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Ayrıca yüksek lif oranı içermesi sebebiyle peristaltik hareketleri kolaylaştıran ayva, kabızlık sorunlarını da büyük ölçüde giderir. Kış mevsimlerinde normal boyutlardaki bir ayvadan 5 dilim kadar tüketebilirsiniz. Her besin fazla tüketildiğinde belli yan etkiler gösterebilir.
Ayva da her ne kadar sağlıklı bir meyve olsa da nadir durumlarda zararlı olabilecek yan etkilere sahiptir. Yüksek tansiyonu olan kişiler ve ilaç kullananlar da ayvayı tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. İshal sorunu yaşayanlar içinse aşırı ayva tüketimi sakıncalıdır. Çünkü içerisindeki lif oranı sebebiyle ishali destekleme özelliğine sahiptir. Unutmayın, her şey tadında güzel.